Herkese merhaba, ben Birkan Erdem. Birçoğunuzun bildiği üzere sanayi dalgıçıyım ve sualtı ile ilgili tüm ilgi çekici işleri sizlere göstermeye çalışıyorum. Bu işlerden biri de pervane parlatma. Fakat bundan önce İstanbul Boğazı'nda gezi teknesi olarak çalışan beş adet teknenin sörveyini yapacağız. Sörveyin nasıl ve neden yapıldığını daha önceki videolarımda izleyebilirsiniz. Bu tekneler gezi teknesi olduğu için denizde taşımacılık yapmaya uygun olup olmadığını kontrol edeceğiz. İlk olarak Cenova Dalgıçlık firmasının sahibi Anıl Gören suya giriyor.
Kı- kıçtan başlayacağım. Uygun mudur?
Ardından yardımcı dalgıç olarak Emre Gündüz de suya giriyor.
Dümenin yüzeyi kirli, iskele tarafı, sancak tarafına bakıyorum.
Anlaşıldı.
Denizdeki tüm araçların suyla temas eden her şeyin kusursuz çalışması gerekir.
Alttaki fıçısı sağlam.
Bunun için de düzenli bir bakıma ihtiyaçları vardır. Bakımsızlığı güvenlik, üretkenlik ve verimliliği etkiler.
Altındayım. Herhangi bir eksik civata yağ kaçağı yok. Işığı açabilirsin istersen.
Anlaşıldı. Şu an görüşüyor ama bir ışığı açıyorum. Evet abi.
Pervaneye geçiyorum. Pervanemiz dört kanat. Birinci kanat. Yüzey sağlam. Kanat uçları iyi.
Tamam, sancak iskele herhangi bir bordodan çıkabilirsin.
Bitti mi sörvey?
Doğrudur. Su üstüne çık, tekneyi göster, kayıttan çıkacağım.
Tamam. Okey mi?
Tamam, gelebilirsin.
Tamam.
Sörvey görevi bittikten sonra İstanbul'un bir yakasından diğerine doğru pervanesini parlatacağımız gemiye gidiyoruz.
Vay be, ağır denizlerin aslanı gibi. Ay babam vay. Kıça doğru alalım abi. Ha? İyi kalsın, tamam. Hortum girişleri şey nerede bitti? Evet başladı.
Tamam. Parlatma yapacağımız hidrolik makinenin öncelikle hortumunu hazırlıyoruz.
Abi Ender abi o Hortuma da boş ver abi. Her şey ortada lan. Bir atalım adamları da. Ha.
Bu kadar. Yetmiyorsa ben daha fazla gelmiyor. Yetmiyorsa abi tekne şey yap.
Yetiyordur, yetiyordur.
Şuna bir tane şeyin altına senin bombeli yapmışlar buraya. Bak buna koymuşsun. Aynı bir tane olsa bir tane de oraya koyman lazım. Gemilere değmiyor.
O gittiğin zaman devri arttır diye sor ona. Devreyi istiyor musun de konuşacağım de. Devri ben buradan bir çakayım. Roket sana bağlansın. Allah selamet versin.
Belirli aralıklarla yapılması gereken bakımlar araçların su üstünde sorunsuz çalışmasını sağlayan uzun süreli mekanik bir süreçtir. Pervane parlatma da bunlardan bir tanesidir. Pervanede pürüzsüz yüzey oluşturmak, enerji tasarrufu sağlamak ve geminin performansını optimize etmek için hayati öneme sahiptir. Kirli bir pervane güç kaybına ve yakıt tüketiminde artışa neden olur. Pervanenin pürüzsüzlüğünü arttıran birkaç faktör var. Metal korozyonu, hidrodinamik kavitasyon ve mekanik hasarlardır. Biyokimyasal korozyon yani deniz organizmaları tarafından oluşan kirlenme geminin sualtı kısımlarına büyük zarar verir. Bu nedenle sualtı temizleme işlemini el aletleri, pnömatik ya da hidrolik makineler kullanabilen dalgıçlar yardımıyla yapmak üzere uzman şirketler görevlendirilir. Bu işlemler genellikle pervanenin boyutuna ve kirlilik durumuna bağlı olarak üç dört saat sürebilir. Parlatma işleminin öncesi ve sonrası videolar, fotoğraflar gemideki yetkililere sunulur. Bu temizlenme esnasında ben hipnotize olmuş gibi seyrediyorum. Bu duruma YouTube'da başka kanallarda da rastladım ve yalnız olmadığımı gördüm. Bu yüzden uzun uzun seyretmelik, rahatlamalık görüntüler bıraktım sizin için.
Videomu ta buraya kadar seyrettiyseniz teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve en önemlisi abone değilseniz abone olmanızı, hatta bu videoyu görmesini düşündüğünüz arkadaşlarınızla da paylaşmanızı rica ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.